Şu anda şu görmekte olduğunuz çukur içerisinde bir sürü hayvan çöp poşeti içerisinde bir kısmı, bir kısmı vücutları dışarıda şekilde oraya bırakılmış, bir çukur kazılmış. Kim tarafından yapıldığını bilmiyoruz açıkçası ama işte zehirlenerek mi, doğal ölüm mü bunları bilmiyoruz ancak yapılıyor. Biz emniyet güçlerimize bilgi verdik. Yetkililer bu konunun takipçisi olacaktır. Biz de takip edeceğiz. Yakışmayan bir görüntü. Evet, biz buraya geldikten sonra e, kolluk birimlerine haber verdik. Tarım İl Müdürlüğü'ne haber verdik. Bu haberden sonra hemen burada bir e, kepçe ile apar topar gelindi. Buranın üzeri kapatıldı. Yani kepçenin Giresun Belediyesi'ne ait olduğunu da fark ettik. Belli ki bu çukur e, orası tarafından açılmış ve e, onlar tarafından böyle açık bırakılmış. Eğer bu bir e, itlaf şeklinde e, toplu bir kıyım ise yanlış, hayvan haklarına aykırı. Eğer bu doğal ölümler sonucu burada bir e, gömme işlemi ise buranın açık bırakılmaması, dezenfekte edilmesi, belki kireçlenmesi gerekirdi. Hayvanları koruma gününde vesaire günlerde hayvanlarla güzel resimler çekerken çok güzel. Ancak işin arka planında hayvanlara karşı hem ölüsüne hem dirisine herhangi bir hassasiyet gösterilmeden belediye, belediyecilik yapmak ya da idarecilik yapmak da bambaşka bir konu. Onu da Giresun halkının, kamuoyunun, hayvanseverlerin takdirine sunuyoruz.